الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له، الذي لا أحصي ثناء عليه كما أثنى على نفسه، عز جاره وجل ثناؤه ولا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا إله غيره. وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله السابق إلى الأنام نوره ورحمة للعالمين ظهوره، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وأحفاده أجمعين.
Muhterem Müslümanlar, ilahi alemlerden huzur ve emniyetin esip esip geldiği kimseler, inanıp ve istikamet içinde bulunan kimselerdir. İnsan imanı nispetinde, imanının azametine göre istikameti, dürüstlüğü, hakperestliği, hakşinaslığı nispetinde dünyası huzurla dolu olur. Ahirette de inşallah kendisini bekleyen bir huzur vardır. Burada istikamette yaşamış, kendisine çeki düzen vermiş, Allah'ın istediği hal ve şekli kazanmış bir insanı Allah cehenneme koyacak, azap edecek değildir. Adeti ilahi öteden beri hep o istikamette cereyan etmiştir ki, mücrimler daima ceza görmüşler ve musib olanlar, sevap işleyenler ise daima mükafata mazhar olmuşlardır. İstikamet, hakşinaslık, hakperestlik müminlerin hayatında çok mühim bir husustur. Bunun yıkılması ise hayat-ı içtimaiyenin yıkılması demektir. İçinde hakkın hürmet görmediği, ihkak hak yapılmadığı bir topluluk bugün ayakta olsa bile yarın ayaklar altında paymaldır. Bir topluluğu ayakta tutacak müesseseler küçüğünden büyüğüne kadar şayet hakperestlik esasına müstenid ise, o toplum sağlam kaideler üzerine oturmuştur ve o kaideler ona istikbal vaat edebilir. O topluluk ileriye matuf bir şeyler yapabilir. Şayet bir topluluğun kaidesi olarak altında hakperestlik yok ise, ihkak hak yapılmıyorsa, bu işi yürütecek müesseseler kendilerine düşen vazifeyi yapmıyorlarsa, fertleri hak karşısında iki büklüm değilse, ihkak hak yapmayı vazife saymıyorlarsa, bugün bir cemaat var olsa bile yarın var olduğu yer onun için mezar olacaktır.
Şimdiye kadar nice bağ ve bahçeler, cennet gibi yerler milletlere mezar olmuştur. İbret alınsın diye geziliyor. Turistik maksatlarla geziliyor. Her millet için aynı şey mukadderdir. Hakperestlik işlerinde yıkıldı. Hakka hürmet kırıldı. İstikamet sarsıldı. İhkak hak yapılamadı. Haklı hakkını alamadı. Haksız, haksız olduğu halde hak aldığı irtikaplar yaptığı müddetçe, bugün olmasa dahi yarın bir topluluk paymal ve derbeder olacaktır. Bir topluluğu ayakta tutmak için aklı başında insanlar, Hakka hürmet etmesini bildi ve istikametten ayrılmadılar. Huzur içinde olmasını düşünen kimseler, huzurun haktan geleceğini düşündü, o hesapla hareket ettim. İstikamet içinde bulunmaya çalıştılar. Aziz Müslüman, yeryüzü kurulduğundan bugüne, insanoğlu yeryüzünde ispatı vücut ettiği günden bugüne, Fahri Kainat Efendimizin beşere hediye ettiği şeyi hediye etmiş ikinci bir insan gösterilemez. Nebiler, veliler, sıddıklar, Resul-i Ekrem'in bahşettiği hediye karşısında icap içindedirler. Bununla beraber o, kendi tebası ve raiyeti içinden, Hakka hürmet ve ihkaka hak etme mevzuundan, adeta tebadan ve raiyetten bir insan gibi hareket etmeden bir andur olmadım. Arpa kadar birisinin hakkı zimmetine geçti endişesini taşıdıysam, rahatlıkla ölmeden evvel ihkakı hak etme yoluna girdim. Size misallerle arz etmiştim. Meseleyi ayrı bir noktaya getirecek arz edeceğim. Fakat ihkakı hak etmenin çok mühim, çok haiz ehemmiyet olduğu hususu üzerinde ısrarla duracağım. Üseyd İbni Hudeyr şaka yapıyor. Fahri Kainat Efendimiz de onun yanından geçiyor. Ve böyle şaka yapıp halkı güldürmeden hoşlanmadığı için parmağının ucuyla onun kasıklarına doğru bir dürtmede bulunuyor. Üseyd yerinden fırlar fırlamaz canımı acıttın ya Resulallah diyor, kısas isterim. Bana dokundun kısas isterim diyor. Ve Resul-i Ekrem de sallallahu aleyhi ve sellem oracıkta dize geliyor. Ya Resulallah sen bana vururken karnım açıktı, parmakların ucu çıplak tenime değdi benim. Resul-i Ekrem kendi kasığının üstünü açıyor. Ve Üseyd o zaman dudaklarını kapatıyor, Resul-i Ekrem'in mübarek kasıklarının üstünü, karnını öpüyor. Benim maksadım buydu, hak almak değildi. Ama Fahri Kainat Efendimiz, hak isteyen birisi karşısında, peygamberlik adına getirdiği şeyleri bir tarafa bırakarak dize geliyor, hakkını al diyor. Zira Allah huzurunda bu hakkı daha çetin alırlar.
Seyyidina Ömer bir sokaktan geçiyor. Cemaat içinde bir tanesi kılıcını yarıya kadar dikmiş halka eziyet edecek pozisyondan. Onun halka eziyet etmesini önlemek için daima yanında taşıdığı kamçısıyla hafif o tebasına dokunuyor. Halife-i Ruhi zemindir. Yaka paça İran'ı üzerinde oturduğu tahttan alaşağı eden ve Bizans İmparatorluğunu hak ile yeksan eden büyük halife. Tebasından bir tanesine kamçısının ucuyla dokunuyor. Ama o kamçının ucu kendi kalbine gidip değiyor. Kendi vicdanını yaralıyor. Bir sene geçiyor o zatla karşılaşacağı ikinci karşılaşma anına kadar. Sabahtan akşama, akşamdan sabaha kadar. Belki bir lahza kafasından çıkmıyor, devamlı ıstırap içinden. Ertesi sene duyuyor ki o zat hacca gitmeye niyet etmiş. Bir vesile, bir bahanedir benim için diyor. Evine çağırıyor, bir yemek yediriyor. Sonra da biriktirdiği 3-5 kuruşu var, onu da onun eline sıkıştırıyor. Bunu orada harcarsın, bana da dua edersin diyor. Biliyor musun bunları sana niçin yaptım? Niçin yaptın ey Allah'ın peygamberinin halifesi? Bir sene evvel çarşıda dolaşırken sana kamçının ucuyla dokundum. Ben onu hatırlamıyorum ey Allah'ın peygamberinin halifesi. Ama ben ise hiç unutmadım ey tebaam diyor. İhkakı hak etme mevzum. Karşı tarafın azametine, celadetine, celaletine bakmadan ihkakı hak etme mevzu. Ayakta duranlar bu esas üzerine durdular. Yıkılanlar da bu kaideyi yıktı, onun altında kaldılar. Demeyin bana devri saadet bununla serfirazdım. Yine misalini intikal ettirdiğim ayrı bir şeye geçeyim. İstanbul fethediliyor. Bir çağ açılıyor, bir çağ kapanıyor. Ve genç serdar, genç hükümdar tebaasının başından adaletli bir hükümranlık kurmuş, herkes halinden, herkes vaziyetinden mesut ve memnun. Rivayet bu. Fatih kendi camiini yaptırtıyor. Cami mimara tavsiye ettiği ölçüler içinde yapılmıyor. Sütunların başlarından biraz kesiliyor. Bu hünkârın canını sıkıyor. Caminin mimari işini üzerine alan Sinan Atik'i çağırıyor. Azatlı bir köle hürriyete kavuşturulmuş. Osmanlı bünyesinde kendisine imkan verilmiş. Büyük mimarların yanında iyi yetişmiş ve büyük mimar olmuş. Fatih Camii'ni yaptırtırken o camiye baş mimar olarak tayin edilmiş Sinan Atik. Sinan Atik'in elinden, kolundan, parmağından kesiyor. Neresinden kesiyorsa kesiyor.
Ve o da o gün için İstanbul'un ilk Şeyhülislam'ı ve Kadil Kudat'ı Hızır Çelebi'ye müracaat ediyor. Hükümdarı sana şekva ediyorum diyor. İstanbul'u fetheden insan, çandarları karşısında el pençe divan durduran insan, Zağanoslara söz dinleten, Avrupa'yı titreten insan, Bizans'ı bozguna uğratan insan, bir azatlı köle tarafından İstanbul'un Kadil Kudat'ına şikayet ediliyor, başhakimine. Ve başhakim Fatih tarafından nasbedilmiş, tayin edilmiş. Birkaç gün evvel kendisini oraya tayin eden Fatih'e bir celpname yazıyor. Hakkında caminin mimari tarafından bir şikayet vardır. Meseleyi tahkik etme mecburiyetindeyiz, seni Allah'ın ahkamına davet ediyorum. Koca hükümdar iki büklüm geliyor Hızır Çelebi'nin karşısına. Elinden kanlar akan ve eli yaralı Sinan Atik de orada bulunuyor. Fatih içeriye girdi diye Yüce Adliye Divanı'nda Fatih'e yer vermiyor. Hazreti Ömer de bir zimmiyle mürafa olurken yan yana oturmuştum. Zeyd ibn Sabit kendisini ikaz etmişti, ey emir el müminin maznunun yanına demiştim. Kadı Şüreyh Hazreti Ömer'i muhakeme ederken maznunun yanına ey emir el müminin demiştim. Kadı Şüreyh Hazreti Ali'yi muhakeme ederken maznunun yanına ey emir el müminin demiştim. Seni dava edenin yanına dur demiş, halifeyi ayakta tutmuştum. Hızır Çelebi aynı şeyi yapıyordum. Bir devlet, bir millet yükselecekti, kaide lazımdı ona. Hak işleyecek, hak hürmet görecek, hak şinaslık hükümferma olacaktım. Fatih büyük hükümdar kadının karşısında ayakta duruyor. Söyle iddia ettiğin şeyi diyor. Sinan Atik söylüyor. Hükümdar hünkârım bana emir verdiler. Sütunların başları şöyle olacak, ben emre muhalefet ettim. Kendi mimarlık anlayışıma göre kestim, biçtim, bir şeyler yaptım, hükümdarıma muhalefet ettim. O da benim elimi kesti. Bu işin cezası el kesmek midir? El kesmek ise ben buna razıyım, değilse hükümdarın elini kesilmesini istiyorum. Fatih'e sorulunca mesele itiraz etmiyor Hazreti Fatih. Evet ben feverana kapıldım ve kestim bunun elinden bir parça. Canımı sıktı kestim, kesmiş kesmemiş bilemiyoruz. Ona göre elinden kestiğin kadar senin elinden de kesmek lazım hükümdarım. Neyle kesiyorlarsa cellat gelir, satır gelir, kütük gelir, Hazreti Fatih'in eli kesilecektir. Ve Sinan Atik uzaktan bu manzarayı seyrediyor. Hak karşısında iki büklüm padişahın inkiyadını seyrediyor. Padişahın eliyle oraya dikilen Kadil Kudat'ın bu mevzudaki hakperestliğinin gözünü budaktan esirgeme işini seyrediyor. Ve birden elini kaldırıyor, vallahi diyor, ben bu işin bu kadar ciddi olduğunu bilmiyordum. Hükümdara hakkımı helal ettim. Yalnız benim çoluk çocuğumun rızkını üzerine alsın. Ben yarım elimle bu işi yapamam artık. Tekeffül ettim. Fatih'e mesele ifham ediliyor.
Ve sonra Hazreti Fatih buradan bir topuz çıkarıyor. Kadir kudatına gösteriyor. Vallahi diyor ben mazlum olarak huzuruna geldim. Eğer burada Allah'ın ahkamına göre hükmetmeseydin, senin başını bununla paramparça edecektim diyor. O da masasının üzerinde bulunan örtüyü kaldırıyor. Altında o da hazırlamış bir kılıç çıkarıyor, Fatih'e gösteriyor. Vallahi diyor ben de seni buraya celbederken bunu hazırladım. Eğer benim hükmüme razı olmasaydın seni delik deşik edecektim burada. Kadı böyle hakperesttir. Karşısına gelen mazlunun anarşist olması değil, Fatih olması değil. Hakperestlikten kendisini ayırmıyor. Hakperestlik, milletleri var eden hakperestliktir. Hakka hürmettir. Allah'ın inayeti ve ihsanı hakperestlerle beraberdir. Şu ana kadar bütün ayakta duranlar bu sağlam, bu temelli kaide üzerinde durdular. Bundan sonra birisi durmak istiyorsa o da bu kaide üzerinde duracaktır. Yoksa nicelerinin bağ ve bahçeleri onlar için mezar olduğu gibi, bizim için de mezar olabilecek çok bağ ve bahçeler vardır. Allah bu millet ve bu devleti bağışlasın. Cenab-ı Hak son karakolu işgal ettirmesin. Bizi neslimizle beraber muhafaza etsin. Bu şaki, bu katil, bu anarşist, bu cani güruh karşısında orduya ve emniyet kuvvetlerine, devlete irade ve güç ihsan eylesin. Milleti de paniğe kapılmadan muhafaza buyursun. Millete birlik ve beraberlik ihsan eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve ebla'n nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'al Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ye'muru bil adli vel ihsâni ve itâi zil kurbâ. Sadakallâhul azîm.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi hamden kamiline kema emar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhun nebiyyül mu'teber. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani safiyyi. فقال الله عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد.
Ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kema barekte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil alemin. Rabbena inneke hamidun mecid. وارض اللهم عن الصديق أبي بكر والفاروق عمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، وعن الستة الباقية العشرة المبشرة، وعن الصحابة والتابعين الأخيار منهم والأبرار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الحشر والقرار، واحشرنا معهم بلطفك من اللهم ثم نسجد. İbadallah, Allah'ın kulları, tek ve müstesna vasfı kulluk olan Allah'ın kulları, en aziz, en onurlu anı, secdedeki anı sayan Allah'ın kulları, secdeyle gururunu, kibrini kırdığı zaman kendisini en aziz gören Allah'ın kulları. İttakullâhe ve ati'ûh. Allah'a karşı gelmekten sakının. Allah'tan çok korkun. Büyüklüğü kadar korkun. Küçüklüğünüz kadar saygılı olun. Nimetleri kadar saygılı olun. İhtiyacınız kadar saygılı olun. Ömrünüzün azlığı kadar saygılı olun. Cennetin ebediyeti kadar saygılı olun. Rabbinizin himayesine girin ve Rabbinize itaat edin. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Muhakkak Allah adaletle emrediyor. Doğruyu hayata düstur yapmakla, Kur'an'ı hayata hayat kılmakla, onu canlandırmakla emrediyor. En geniş manasıyla ihsanla, Rabbinizi görüyor gibi kulluk yapmakla, siz onu görmeseniz dahi o sizi görüyor. Her halinize nigehban bulunuyor ya, uyanık anlarınızı, gafletli anlarınızı biliyor ya ve yine en geniş manasıyla yakınlarınıza bir şey vermekle, şu yüksek İslam dininin ufkunuzda şehbal açması ve Rabbin sizi aziz kılması istikametinde malınızı ve canınızı sarf etmekle size emrediyorum. وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Ahlaksızlığın her çeşidinden, dinin emirlerini tanımayıp serkeşlik yapmanın her çeşidinden, telakkilerin, asırların anlayışının değil, Resulü Zişan ve sahibi Kur'an, kainatın andelibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin çirkin gördüğü şeylerden sizi nehyediyor. Böylece size hayırhahlık yapıyor, nasihat ediyor. Ta düşünesiniz, kendinize gelesiniz, yol aydınlığına ulaşasınız, karanlık geceden kurtulasınız, eğriyi doğrudan tefrik edesiniz, sahili selamete çıkasınız, emn-i eman içinde cennete dahil olasınız. Akimis salah, inne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber, vallahu ya'lemu ma tesna'un. Sadakallahul azim.